Buldu da ben şifreyi, ben şahitleri, delilleri, <laughs> katili bulunca olmuyor videoyu kapat.
Hayır, ben şifreyi buldum.
Şimdi Galatasaray bul diye şifreyi buldu.
<laughs> Tamam.
Nasıl videoyu var sen?
Tamam hadi. Ne olabilir sence?
Alıkurum.
Hayır. Kurgulama.
Baba sen. Al.
Hadi gir. Şifreyi gir.
İki saattir bulamadın yani.
E buldum işte şimdi. Sen tarihi yazarken aklıma geldi. Bak.
Ve böyle yapıyorsun. <laughs> Bak şu anın o andaki tepki şuydu. <laughs>
Kurgulama. Büyük harflerle yaz.
Anladık.
Bir şey de bulamıyorsun. Sözde dedektif olacak.
O sırada.
Anca Olena'nın kadın olduğunu buldum. <laughs>
Bekle, yanlış girdim. <laughs> Girdi ya.
Girdi mi?
Evet.
Aa, Baran Toros.
Baran Toros'un numarası yaz.
Cinayet. Baran Toros'un ne numarası?
beş yüz telefon numarası
Allah Allah. Ne ilgisi var?
beş yüz altmış yüz otuz iki seksen dört doksan yedi yaz.
Onu niye yazayım ama Baran Toros'un telefonu?
Arayacağız belki onu.
Ver. Dur bakayım okuyalım.
Doğru mu yazdım?
Bu kağıdı katilin kaldığı odanın çöpünde bulmuş. Tam bahsedemedim. Çökmüş durumda ve kazandığı paranın büyük bir kısmını... Hmm. Otel sahibi yazmış bunu. Baran'ın numarasını yazmış.
Baran'ı mı arayacağız telefondan?
Çöp. Hayır. Çöp kutusunda Baran'ın numarası var. Nosu. Tamam geçelim. İkinci şifreyi çözelim. Zuzlete.